Video çekiyorum. Arkadaşlar şimdi bakın böyle yeni bir şey aldım. Ama ödüm patladı. Çok tatlı değil mi?
Bak.
Çek şimdi videomu çekeceğim.
Hani Gamze Kartal'ın şeyi vardı ya, ismi neydi?
Cookie.
Cookie'si var ya. Aynı ama ya.
Arkadaşlar şimdi bunu açacağım.
Aynı onun gibi.
Ya tamam bir dakika. Şimdi şunu yiyeceğim.
Benimki senin yüzünden düştü yolda.
Hızlı kullanmasan ben ne yapayım?
Senin
Sen hemen yeseydin.
Tamam.
Tüh. 3 kız.
Şöyle bir selfie çekelim. Bence tadı güzel, ben beğendim.
Ben de beğendim.
Ben de.
Alınabilir ama 5 lira fazla.
Aynen.
Birincisi evet 3,5 olabilirdi.
Evet.
Normal
Bu çok güzel.
2,5 3,5 olur.
normal jel şey 3 2,5 lira.
Ben bunu eskiden tatmıştım, hatırlıyorum. Bu güzel.
Normal jel al. Kaç tane al?
Pembesi güzel, sonrası turuncu.
Bence turuncusu ve yeşil daha güzel. Evet.
Bence pembesi ve moru daha güzel.
Yapma. Çok güzel bence. Böyle çıkmıyor ama ben alabiliyorum. Ha çıktı.
Yok ya, politik ya.
Bir daha alsaydın.
Neyse, mahalleden gıcık olduğumuz birisi var ya var da arkadaşlar. Takmayın. Bu arada pazartesi günü ne geliyor?
Evet arkadaşlar görüşürüz. Pazar pazar.
Ay pazar günü ne geliyor arkadaşlar?
Piknik.
Piknik ve su balonu.
Piknik yapacağız. Herkes var. Ben Gülşen. Evet. Ben niye söyledim? Sürpriz olacaktı. Ben <laughs> Gülşen, Murat ve Emir var.
Aa.
Eğer belki de Elif olursa.
4 kişiyiz.
Elif olursa da 5 kişi olacağız ve 250 liramız olacak Elif olursa. Ama Elif olmazsa 200.
Evet.
Oldu bakalım.
Ya sapla.
Arkadaşlar görüşürüz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizi
Hadi Liva saçını
Bak durdurayım.
seviyorum.
öğren.